Arkadaşlar merhabalar. Bir haftalık zorunlu aranın ardından tekrar birlikteyiz. Bu hafta yine Spor Toto tahminlerimizle ve iddaa tahminlerimizle sizi kazandırmaya çalışacağım. Geçen hafta zorunlu nedenlerden dolayı e, tahmin yapamadık ama bu hafta bülten çok güzel ve sizlere sistem kombinasyonu ile kazandırmaya çalışacağım. Ve tahminlerimize başlayalım. Fenerbahçe Göztepe. Fenerbahçe size bahsettiğim gibi mayın gibi bir takım. Üzerine basıldığı zaman her saniye patlayabilecek bir potansiyeli var. Galatasaray'a yenilmesinden ve kupada elenmesi, elenilmesinden sonra teknik direktöre, futbolculara ve camiye çok yüklenildi. Bence Fenerbahçe bu maçta bir patlama yapacaktır. Göztepe'yi yenecektir. Banko bir diyorum. Kuponlarınıza bir işaretlemenizi öneriyorum. Alanya Galatasaray maçı. Alanya Galatasaray her zaman ters gelen bir takım. Ligin ilk yarısında Galatasaray İstanbul'da yendi. Kupada yine İstanbul'da yendi üç birlik skorla. Galatasaray şu an için formda olmasına rağmen ben Alanya'ya güveniyorum. Yenilmeyeceğini tahmin ediyorum evinde. Alanya'ya bir sıfır çifte şans oynuyorum. Üçüncü maçımız Başakşehir Trabzonspor. Trabzonspor çok formda bu aralar. Yani son beş maçında, son altı maçında yenilgisi dahi yok. Ama kalecisi, ikinci kalecisi, üçüncü kalecisi Nwakaeme gibi ve daha bugün e, korona e, karantinasına giren oyuncular da dahil yedi tane as oyuncusu olmayacağı haberi geldi. Başakşehir'de artık Aykut Kocaman'la bir patlama yapmak istiyor. Bana göre tam uygun bir maç bu maç. Ben bu maça direkt Başakşehir'e bir diyorum. Hiç macera aramaya gerek görmüyorum. Kasımpaşa Fatih Karagümrük. Fatih Karagümrük daha önce oynadıklarımızda sıfır verdiklerimizde hep galip geldi deplasmanda. Bu sefer ben bu maça sıfır iki çifte şans çekiyorum. Karagümrük'ün yenilmeyeceğini düşünüyorum. Şu an Kasımpaşa'dan daha komplike bir takım, daha organize bir takım. Kasımpaşa'nın galip geleceğine hiç ihtimal vermiyorum. Denizlispor Gençler Birliği. Şu an ligin en kötü top oynayan iki takımının maçını tahmin yapmak tabii ki zor. Ama ben bu maça Gençler Birliği'nin artık patlama yapacağını düşünerek Gençler Birliği'ne sıfır iki veriyorum. Yenilmeyeceğini tahmin ediyorum. Yeni Malatya Konya. Bana göre haftanın banko berabere bitecek, hatta yüzde yüz berabere bitecek maçı. Skor bile bir bir olarak tahmin ediyorum. Kuponlarınıza direkt banko sıfır çekmenizi öneriyorum.
Yedinci maçımız Erzurumspor Hatayspor. İki formda takımın maçında tahmin yapmak tabii ki zor. Bu maçı kapatmak isterdim ama ben Hatayspor'un futbolcu kalite farkıyla yenilmeyeceğini tahmin ediyorum. Eğer stat, saha, zemin daha iyi olursa direkt iki bile olur ama ben bu maçı sıfır iki çifte şans oynuyorum. Sizlerin de kuponlarınıza sıfır iki değerlendirmesini istiyorum. Bana göre haftanın bir diğer sıfır olacak, yani berabere bitecek maçı da Gaziantep Antalya. Antalya dokuz maçtır yenilmiyor. Formda. Gol atmaya da oynamıyor, gol yemeye de oynamıyor. Yani maç bitse de gitsek havasında. Antep'te yeni teknik direktörüyle yeni sisteme alışmakta zorlanıyor. Bana göre bu maç banko sıfır. Aralarındaki son iki maçta bir bir bitti. Bu maçta bir bir biter diye tahmin ediyorum. Direkt sıfır çekmenizi öneriyorum. Sivas Kayserispor. Bu maçta iki komşu takımın maçı. Sıkıntılar baş gösterebilir. Yani birbiriyle çekişmelerinden dolayı. Ben bu maça bir sıfır çifte şans oynuyorum. Size de bir sıfır çifte şans oynamanızı tavsiye ediyorum. Ankaragücü Çaykur Rize. Ankaragücü'nün galip gelmek için en ideal maçı bu. Çaykur Rize en önemli oyuncuları sakat veya cezalı. Hep yedek kadroyla çıkıyorlar ve formsuzlar. Ankaragücü bu maçı bence yeneceğini tahmin ediyorum. Kuponlarınıza bir vermenizi tavsiye ediyorum. West Ham Tottenham. West Ham İngiltere Ligi'nin kalburüstü takımlarından. Tottenham'da artık şampiyonluk ümidi kalmadı. Son çare Şampiyonlar Ligi için oynuyor. Hafta içi güzel bir futbolla, farklı bir skorla Avusturya'dan dört birlik skorla döndü. Ben bu maçta Tottenham'ın hata yapmayacağını düşünüyorum. En azından Şampiyonlar Ligi için Tottenham'ın yeneceğini tahmin ediyorum. Liverpool Everton. Bir derbi, İngiltere derbisi, zorlu bir maç. Liverpool'da sakatlar iyileşmeye başladı. Cezalılar geri döndü. Sadece Van Dijk sakatlığı devam ediyor. Onun yerine Ozan Kabak geldi. Ve on yıllık Liverpool'lu gibi oynamaya devam ediyor. Hafta içi Leipzig deplasmanında çok rahat kazandılar. Leipzig ataktı ama yani balon gibi bir takımdı. Ben bu maçta Liverpool'u tek geçiyorum. Favorim.
Banko bir diyorum. Arsenal Manchester City. Bu maçta formda Manchester City'yi iki geçiyorum. Ha, takılabilir diyenler vardır muhakkak ama Arsenal bu maç için ideal bir rakip değil. Manchester'a çelme takması için. Bu maça banko iki diyorum. Milan Inter. Milan Inter maçı, ikisi de şampiyonluğa oynayan, hele ki Milan'ın bu sene şampiyonluğu çok istediği bir sene. Bu maçta yenilmeyeceğini düşünüyorum Milan'ın. Bu maça bir sıfır çifte şans veriyorum. Sizlere de bir sıfır çifte şans oynamanızı tavsiye ediyorum. Atalanta Napoli. Atalanta normal oyununu oynadığında İngil İtalya'da yenemeyeceği bir takım yok. Çünkü harika bir top oynuyorlar. Her zaman golü düşünüyorlar ve açık bir top oynuyorlar. Napoli Perşembe günü İspanya deplasmanında moralsiz döndü. Granada iki sıfır yenildi ve tekrar onun rövanş maçı için hazırlık yapacak. Ben bu maçı Atalanta'ya banko bir çekiyorum. Sizlerin de bir çekmesini tavsiye ediyorum. Kuponumuz otuz iki T L tutuyor arkadaşlar. Eğer otuz iki T L bütçesi olmayanlara daha uygun bir bütçe yapalım. Fenerbahçe'ye bir diyelim. Alanya Galatasaray aynı bir sıfır çifte şans. Başakşehir'e bir. Kasımpaşa Karagümrük'e sıfır. Denizli Gençler'e sıfır iki. Çifte şans oynayalım. Yeni Malatya Konya sıfır. Erzurum Hatay sıfır. Antep Antalya sıfır. Sivas bir. Ankara Gücü bir. West Ham Tottenham bana göre haftanın banko iki. Liverpool Everton bir. Arsenal Manchester City iki. Milan Inter bir. Atalanta Napoli bir. Bu kuponumuz da iki T L tutuyor. Biraz daha yükseltmek isteyen olursa bir kupon daha yapalım. Fenerbahçe bir. Alanya Galatasaray bir sıfır çifte şans. Başakşehir'e tekrar bir. Kasımpaşa Karagümrük sıfır iki diyelim. Denizli Gençler Birliği sıfır iki diyelim tekrardan. Bu maçın bir olma ihtimali imkansıza yakın. Yeni Malatya Konya sıfır.
Erzurum Hatay sıfır. Gaziantep Antalyaspor yine sıfır. Sivas Kayseri bir sıfır çifte şans. Ankara Gücü Çaykur Rize bir. West Ham Tottenham'ı Tottenham yener. Liverpool Everton Liverpool yener kalite farkıyla. Arsenal Manchester City Manchester City yener. Milan Inter'e bir sıfır çifte şans. Atalanta Napoli'ye de bir. Bu da on altı liralık kuponumuz. Spor Toto tahminlerimiz burada bitiyor. Şimdi iddaa tahmini olarak vereceğim maçlar var. Yeni Malatya Konyaspor iki buçuk alt. Erzurum Hatay iki buçuk alt. Sivas Kayseri iki buçuk alt. Atalanta Napoli iki buçuk üst. Bu dört maçı iddaa e, misli kuponlarınızla değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bu dört maçın tahminleri geleceğini tahmin ediyorum. Herkese bol kazançlı haftalar diliyorum. İyi günler.